Selam, Nabersiniz? True Crime dosyalarını anlattığım kanalıma hoş geldiniz. Ben Gadget. Bir süredir sadece True Crime videoları yapıyorum. Türk dosyaları ve seri katil vakalarına ara vermiştik. Aranızdan bazıları gibi ben de Türk dosyaları ve seri katil videoları yapmayı çok istiyorum ve bu nedenle haftada 3 videoya geçme kararı aldım. Tabii bu hemen olabilecek bir şey değil ama en azından Şubat ayı içerisinde haftada 3 farklı dosyayı anlatma hedefim var. Yani artık daha sık bir araya geleceğiz. Tabii sizin like ve yorumlarınız da oldukça önemli. 10.000 abone olunca kanalın konseptini değiştirecek ve dosyaları kamera karşısında anlatacağım. Evet, buradan çıkarılacak sonuç videoya attığınız yorum ve like'lar oldukça önemli. Abone olmayan izleyici. Evet, senden bahsediyorum. Alttan abone ol butonuna tıklayarak aramıza stajyer bir dedektif olarak katılabilirsin. Sanırım artık dosyayı açmam gerekiyor. Ben Gadget. İyi seyirler. Carolyn Heckert, güzel geçen gençlik yıllarının ardından iş hayatına atıldı ve birkaç farklı iş deneyiminden sonra bir emlak ofisinde çalışmaya başladı. İhtisası yeterli seviyede olmadığı için hayal ettiği öğretmenlik mesleğini yapamıyordu ama emlakçılık tam olarak onun aradığı türde rahat ve kazançlı bir işti. Carolyn genelde işten eve, evden işe giden bir kadındı. Sosyal hayatı ve sosyal çevresi yok denecek kadar azdı. Ama kendisi de bu durumdan şikayetçi değildi. Çünkü arkadaşları ile iyi anlaşamıyor ve buluştukları zaman genelde o gün kavgayla bitiyordu. Carolyn emlak ofisinde satış danışmanı pozisyonunda çalışıyordu. Neredeyse tüm emlak sektörü çalışanları gibi sabit bir maaş almıyordu. Ev satışları üzerinden yüksek prim oranları ile çalışıyordu. Ancak kendisi bu çalışma düzeninden şikayetçiydi. Çünkü genç ve güzel bir kadındı ama yaşıtları gibi gezemiyor, eğlenemiyor ve sık sık depresyonlara girip antidepresan haplar kullanıyordu. Carolyn için rutin bir iş günüydü. Müşterilerini eve götürüyor ve müşterilerini evleri kiralaması için satış becerilerini konuşturuyordu. Ama rutin devam eden iş günü aniden Carolyn için hayatının unutamayacağı günlerden bir haline geldi. Yeni evli ve yakışıklı bir müşteri evi gezmek için Carolyn'le birlikte internette gördüğü eve doğru yola çıktı. Carolyn bu adamı beğenmiş olacak ki normalde müşterileriyle tamamen profesyonel bir iletişim kuran Carolyn gözlerini adamdan alamıyordu. Dostlarım, burada isim veremiyorum çünkü adam olarak bahsettiğim bu kişi halen hayatta ve devam eden mahkemelere katılıyor. Müşterisiyle birlikte kiralanacak olan eve giden Carolyn müşterisine evi gezdirirken aralarında beklenmedik bir elektriklenme oluyor.
Carolyn'in sürekli dikkati dağılıyordu. Bir süre evi gezdikten sonra Carolyn ve müşterisi evin salonunda sohbet etmeye başladılar. Genelde ev üzerinden soru cevap olarak ilerleyen sohbetin ateşi her saniye artıyordu ve artık evi konuşmak yerine birbirlerine kendi özel hayatlarından bahsediyorlardı. Sohbet havası bir anda değişti ve Carolyn yeni evli erkek müşterisi ile kiralaması için gezdirmeye götürdüğü o evde birlikte oldular. Bunun yanlış olduğunu ikisi de biliyordu ama ilişkilerini devam ettirdiler, hem de uzun bir süre. Birkaç yıl yasak ilişkilerine devam eden Carolyn ve evli erkek arkadaşı artık anlaşamamaya başladılar. Çünkü erkek arkadaşı evliydi ve yuvasının dağılmasını istemiyordu. Bunun en önemli nedeni kendisi baba olmak üzereydi. Bu nedenle Carolyn'e ilişkimize devam etmememiz gerekiyor. Bu hem senin için hem de benim için çok daha iyi olacak demişti. Her yasak ilişkide olduğu gibi Carolyn'i evlenme vaatleriyle aylarca oyaladıktan sonra eşi hamile kalınca Carolyn'le olan ilişkisini bitirmişti ama atladığı nokta Carolyn'in sağlam bir psikolojisi olmadığıydı. Carolyn bu ayrılık sürecini çok zor geçiriyordu ve psikolojik destekler alıp antidepresan ilaçlar kullanıyordu ama hiçbiri fayda etmiyordu. Çünkü Carolyn kendini kullanılmış gibi hissediyordu. Bu sıkıntılı sürecin içinde işine devam etmek zorundaydı. Çünkü ödemesi gereken bir ev kirası ve faturaları vardı. Carolyn yine emlakçılığa devam etti ve kendisini toparlayabilmek için işten çıkınca eve gitmek yerine farklı sosyal aktivitelere katılıyordu. Bir süre sonra eski günlerdeki gibi işine odaklanmış ve yaşadığı travmaları geride bırakmıştı. Birkaç arkadaşı ile birlikte bir akşam bara içmek için gittiklerinde kendinden yaşça küçük olan Matt'le tanışmıştı. Matt, Carolyn'den yaşça küçük olmasına rağmen yeni tanışan çift o gece birlikte içip eğlenmişlerdi ve Matt, Carolyn'den cep telefonu numarasını almıştı. Matt, seninle tekrar karşılaşmayı şansa bırakamam, bana cep telefonu numaranı ver demişti ve bu söz Carolyn'in oldukça hoşuna gitmişti. Carolyn ve Matt bir süre arkadaş olarak vakit geçirdiler. Birlikte kahvaltılar yapıyor, sosyal aktivitelere katılıyor ve neredeyse her gün buluşuyorlardı. Matt genç ve yakışıklı biriydi. Eski kız arkadaşı Sarah ile birkaç ay önce ayrılmıştı ve onu unutmak için aynı Carolyn gibi sosyal aktivitelere katılıyor ve arkadaşlarıyla vakit geçiriyordu. Sarah ise 19 yaşında modellik yapan oldukça güzel bir kadındı. Arkadaşları tarafından çok sevilen, insanlara yardım etmeyi ve gönüllü olarak sokak hayvanlarına yardım için çalışan sağduyulu bir kadındı. Carolyn, Matt ile birlikte kahvaltı yaparken tesadüfen aynı kafede Sarah ile karşılaşıyorlar ve her medeni insanın yapacağı gibi Matt ve Sarah selamlaştıktan sonra çok kısa sohbet edip ayrılıyorlar. Carolyn bu durumdan her ne kadar rahatsız olmamış gibi gözükse de yaşadığı travmanın etkisiyle haftalar sonra bile Matt'e Sarah'la ilgili sorular soruyor ve onunla bir daha görüşmemesi gerektiğini söylüyordu.
Matt her ne kadar Sarah ile olan ilişkisinin bittiğini anlatsa da Carolyn ikna olmuyor ve sürekli bu konuları gündeme getirip Matt'le tartışıyordu. Matt haftalar boyunca aynı tartışmanın çıkmasından sıkılmış olacak ki Carolyn'den ayrılma kararı alıyor ve bunu kendisine söylüyor. Carolyn daha önce yaşadığı travmanın etkisiyle sinir krizlerine giriyor. Matt'i evden kovduktan sonra ilk başlarda yine sosyal etkinliklere katılarak yaşadıklarının etkisinden kurtulmaya çalışsa da yaşadığı travmalar onun ruh sağlığını bozmuş ve onu mantıklı düşünemez hale getirmişti. Carolyn önce aldığı psikolojik desteği kesti. Sonrasında doktorun kendisine verdiği ilaçları reddetmeye başladı. Carolyn her geçen gün kendini daha fazla kaybediyor ve agresifleşiyordu. Şeytani planını yapmıştı. Kendisine bunları yaşatanlardan intikam alacaktı. Kendisinin çektiği acıları eski erkek arkadaşlarına da çektirmek isteyen Carolyn büyük insanlık suçunu işlemek üzere yola koyulmuştu. Carolyn'in tek amacı vardı. Eski erkek arkadaşlarının da aylarca hatta yıllarca acı çekmesini sağlamaktı. Bu nedenle ilk olarak kendisini evlenme vaatleriyle kandırıp aylarca kullanan ilk erkek arkadaşının evine gitti. Evde karısı Diana ve küçük oğlu vardı. Sabah saatleri olduğu için eski erkek arkadaşı çalışmak üzere evden çıkmıştı. Bunu fırsat bilip çantasına koyduğu tabancayı çıkarıp Diana'ya defalarca ateş etti. Daha konuşamayacak kadar küçük olan oğlu annesinin yerde yavaş yavaş soğuyan bedenine sarılmıştı ama Carolyn buna aldırış etmedi ve yerdeyken de Diana'ya ateş etmeye devam etti. Şans o gün Diana'nın küçük oğlunun yanındaydı çünkü bu faciadan kendisi zarar görmeden kurtulmuştu. Carolyn planının ilk aşamasını tamamlamıştı. Sırada Matt'in eski kız arkadaşı Sarah vardı. Carolyn, Sarah'ın modellik yaptığı fotoğrafçının önünde saatlerce Sarah'ın iş yerinden ayrılmasını bekledi. Sarah tüm gün işlerini bitirip ofisten çıktığında saat akşam 8 sularıydı. Sarah ve Carolyn daha önce tanıştıkları için Carolyn, Sarah'ın yanına gidip ona selam verdi ve Matt hakkında konuşmak istediğini söyledi. Sarah'ı arabasına bindirdi ve o günden sonra kendisinden uzun bir süre haber alınamadı. Polisler Sarah'ı bulduğunda tren raylarına atılmıştı. Çoğunlukla boynundan ve göğsünden olmak üzere tam 22 kez kesici aletle darbe almıştı. Carolyn genç modeli vahşice katlettikten sonra adeta bir çöp gibi tren raylarına atmıştı. İşlenen cinayetler bir süre faili meçhul olarak kaldı. Çünkü kimsenin aklına emlakçı bir kadının böyle vahşi cinayetler işleyebileceği gelmiyordu. Matt ilerleyen zamanlarda polise gidip tüm bu olanların Carolyn'in işi olabileceğini anlattı ve polisler bu dosyayı Amerika İstihbarat Servisi olan FBI'ye devretti. Çünkü takip edebilecekleri bir iz ya da delil yoktu. Olay 2000'li yılların başında olmasına rağmen FBI DNA kitleriyle dosyanın aydınlatılması için birçok soruşturma başlattı.
Suç dosyası geçtiğimiz haftalarda tekrar açıldı. Bulunan deliller ışığında Carolyn sorguya alındı. Tam 6 saat süren sorgunun ardından Carolyn pek çok şey anlattı ama sorgunun tamamı basında paylaşılmadı. Dostlarım, burada yabancı kaynaklar Carolyn'in suçunu itiraf ettiğini ve çok yüksek ihtimalle tahliye affı olmadan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alacağını söylüyor. Evet, bir dosyayı daha bitirdik. İnsanlar aldatılınca ya da kendini kullanılmış hissedince olayların nereye gideceğini kimse kestiremiyor. Dostlarım, sosyal hayatınızda muhakkak verdiğiniz sözlerin arkasında durun çünkü güven kazanılması zor ama kaybedilmesi oldukça kolay bir olgudur. Unutmayın ki sizi diğerlerinden farklı yapan tek şey ağzınızdan çıkan kelimelerin güvenirliği olacaktır. Neyse, zaten dosyayı anlattım ve videonun da sonuna geldik. Bekle lütfen, hemen kapatma çünkü kendim için birkaç şey isteyeceğim. Videoyu buraya kadar izlediysen sanırım beğen tuşuna bastın. Videoya like attıysan süper ama like atmadıysan video bitmeden kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsin. Tüm bunları yaptıysan hepsi bu kadar. Bir sonraki videoya kadar kendine çok iyi bak. Ben Gadget. Geri geleceğim.